Arkadaşlar merhaba. Dersimiz beslenme, konumuz gebelik ve emzirme döneminde beslenme. Bebek anne karnındayken annenin aldığı besinlerle beslenir. Emzirme döneminde de annenin e, doğal yollarla beslenmesi, e, yeterli ve dengeli beslenmesi bebeğe vereceği sütün kalitesini arttırır. Gebelikte beslenme nasıl olmalı? Gebelikte kadının sağlıklı beslenmesi hem bebek hem de annenin sağlığı açısından çok önemlidir. Özellikle bebeğin beyin sağlığı açısından son derece önemlidir. Doğru beslenme ile bebeğin düşük doğum ağırlıklı doğması engellenir. Gebelikte annenin yetersiz ve dengesiz beslenmesi sonucunda annede kansızlık, tansiyon, ödem, vücutta su tutulması, yorgunluk, diş kayıpları, kemik hastalıkları gibi hastalıklar ortaya çıkar. Bebekte ölü doğum, erken doğum, düşük doğum ağırlıklı doğum, fiziksel gelişim geriliği ve zihinsel gelişim geriliği izlenir. Gebelerin günlük beslenmesinde fetüsün kemik, göz ve dişleri için annenin süt ve süt ürünleri alması gerekir. Fetüsün kan, kas ve beyin gelişimi için annenin et, süt, süt ürünleri, kuru baklagiller, yumurta alması gerekir. Vitamin ihtiyacı için ise annenin meyve ve sebze tüketmesi gerekir. Gebelikte ortaya çıkan beslenme sorunları nelerdir? Annenin demir eksikliği bebeğin büyüme ve gelişmesini etkiler. Yetersiz iyot alımı kadınlarda guatr, bebeklerde fiziksel ve mental bozukluğa neden olur. Anne enerji ve protein ihtiyacını karşılayamazsa zayıflar ve savunmasız kalır. Karbonhidrat ağırlıklı beslendiğinde fazla kilo alır. Fazla tuzlu beslenirse tansiyon ve ödem problemi oluşur. Kalsiyum ihtiyacını karşılayamazsa diş çürümesi ve kemiklerde yumuşama olur. Çünkü annedeki kalsiyumu bebek kendine çektiğinden annenin e, kalsiyum ihtiyacını normal seviyelerde tutması için kalsiyumdan zengin yiyecekleri yeterli ve dengeli bir şekilde alması gerekir. Gebelikte normal zamandan daha fazla beslenmeye ihtiyaç vardır. Gebeliğin ilk üç ayında aşerme, bulantı, kusma, tiksinme gibi durumlar beslenmeyi olumsuz etkiler. Gebeler günlük olarak normalinden yüz elli iki yüz elli kalori ve enerjiye ihtiyaç duyarlar. Protein yirmi miligram, demir on beş yirmi miligram, kalsiyum beş yüz miligram, diyete eklenmelidir. Gebelikte anneler dokuz on iki kilogram ağırlık kazanmalıdır. Gebelikte en az sekiz on bardak su içilmelidir. Peki gebelikteki zararlı maddeler nelerdir? Alınmaması gereken yiyecekler. Tatlılar, şekerlemeler, kızartmalar, fast food yiyecekler, gazlı içecekler, kahve, çay, alkol, sigara ve ilaçlar. İlaçları doktor kontrolü dışında annenin kullanmaması gerekir. Gebelikte alınan alkol, düşük, ölü doğum, mental gerilik, baş yüz anomalileri gibi sorunlara yol açar. Sigara, erken doğum, ölü doğum, düşük, düşük doğum ağırlıklı bebek, hipertansiyon, gebelik zehirlenmesi, dış gebelik, su kesesinin erken ayrılması gibi sorunlara yol açar. Gebelikte beslenme ilkeleri nasıl olmalı? Bir su bardağı süt veya yoğurt, iki üç kibrit kutusu büyüklüğünde peynir, günde sekiz on bardak su, yemeklerde iyotlu tuz kullanılması gerekir. Taze ve doğal besinler tercih edilmeli, C vitamininden zengin gıdalar yenilmeli, meyveler taze olmalıdır. Yemekler azar azar ve sık sık tüketilmelidir. D vitamini için güneşten yararlanılmalıdır. Emzirme döneminde beslenme, gebelerin doğum yaptıktan sonra bebeğini emzirdiği süreye emzirme dönemi diyoruz. Bebek ve anne açısından önemli bir dönemdir. Bebeğin sağlıklı beslenmesi ve anne ile bebek arasındaki iletişim açısından bu dönem çok önemlidir. Bu dönemde anne protein, karbonhidrat, demir ve mineraller ve vitaminler yönünden zengin beslenmelidir. Yetersiz ve dengesiz beslenme süt kalitesini düşürür. Süt, sütlü gıdalar, yumurta, et, taze meyve ve sebze, ekmek ve meyve kompostoları alması gerekir. Emziren anneler için günlük enerji ve besin alımında normal kadınlardan farklı olmalıdır. Gebe kadının normal kadına gö- göre enerji, protein, demir, kalsiyum, vitamin A, tiamin, riboflavin, niasin, vitamin C'den daha fazla, emzikli kadınlarda ise gebe kadınlara göre bunlar biraz daha fazla arttırılmalıdır. Yağ ve şeker ölçülü olmalı. Normal kilodan fazla olan emzikliler tatlı yememeli, tatlı yerse tahıllı yiyecekleri azaltmalıdır.
Annenin yeterli miktarda süt salgılayabilmesi için gereken şartlar nelerdir? Anne ile bebek arasındaki temas açısından bebeğini mutlaka doğar doğmaz emzirmeye başlamalı ve en az altı ay bebeğine süt vermelidir. Emzirirken rahat ve huzurlu bir ortam sağlanmalıdır. Sıvı miktarı günlük iki üç litre olmalıdır. Ağır iş yapmamalı, uzun süre aç kalmamalıdır. Aşırı beslenmemeli, yeterli ve dengeli beslenmelidir. Yani azar azar ve daha sık olacak şekilde beslenmelidir. Anne sütüne geçen maddeler: sigara ve alkol, ilaçlar, doktor kontrolünde kullanılmalı, kimyasal madde içeren yiyecekler, doğal yiyecekleri tercih etmeli, paketli yiyecekleri kullanmamalıdır. Kafein, kafeinli içecekler içmemeli, doğal beslenmeye dikkat etmelidir. Emziren anne zayıflama diyeti yapmamalıdır. Bol sıvı tüketmeli, yeterli ve dengeli beslenmelidir. Suyun yanında süt ve taze sıkılmış meyve ve sebzeleri içmeli, alkol ve sigara kullanmamalıdır. Emzirme döneminde bebek izlenmelidir. Bebeğin izlememizdeki amaç anne sütünün bebeğe yeterli olup olmadığını anlamak içindir. Süt, yoğurt, peynir, kalsiyum, protein en elzem besinlerdir. Arkadaşlar bu tablo etkinlik tablosu, kitabımızdaki etkinlik tablomuz. Ee, bunlar önemli. Yeşil yapraklı sebzeler ne açıdan? C vitamini, lif ve folik asit kaynaklı besinlerdir. Yağsız kırmızı et protein ve demir kaynaklarıdır. Tavuk eti protein ve demir kaynaklarıdır. Sardalya kalsiyum, demir ve protein kaynaklarıdır. Kepekli ekmek protein, lif, folik asit aynı zamanda karbonhidrat kaynağıdır. Annenin e, yeterli ve dengeli beslenmesi için daha önce de öğrendiğimiz gibi e, doğal besinlerle fakat her besinden yeterli ve dengeli bir şekilde alması gerekir. Bu konuyu işlemiştik. E, hatırlamamız için hazırladım. Bir sonraki e, derste görüşmek üzere.